Gitti, gitti. Gül gibi altınlarım gitti, gitti. Ya, doyamadan gitti. Böyle bir, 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 bir doyamadık ya. Bir tutamadık.
Nice location, but there was already a burnt out vehicle that Jimmy built through.
Kaç yıl toz içinde. Hayır, çoluğunuzu çocuğunuzu terk ettiniz, haberiniz mi yok?
Yok canım, işimize başımıza ne var?
Own cover.
Oh, there we go.
Great player with the clutch ability, but Paraboy wants nothing of it from D X A.
Ne? Kim terk etti siz? Ay, siz deminki ağda o yüzden mi yakıyordunuz yoksa? He?
Yok ya. Kim terk edecek ya ne var? E, işler kesat ya. Onu diyorsunuz.
Senden habersiz mutfağa su almaya bile gitmeyeceğim bak, yemin billah.
Al benden de o kadar nazlı yani. Yani gölgen gibi olacağım. Hadi hanım diyeyim diyeceğiz. Neyse canım. Siz de artık affediniz bizi. Lütfen.
Peki madem. Şimdilik affedildiniz. Ama bundan sonra gözlerimiz üzerinizde ona göre. Hadi şimdi düşün önümüze, hadi. Ay ya, tatlısın da kıyamıyorum sana.
Afiyet olsun Sefer. Sağ ol kardeş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam birader. Buyur, hoş geldiniz. Çay, kahve ne alırsınız?
Ee, iki çay ver hele, demli olsun.
İki çay versin.
Bak hele bir şey soracağım sana. Kasabada aniden zengin olan birileri oldu mu son zamanlarda?
Hayırdır? Niye soruyorsunuz?
Bir iş için sorduk.
Ne işi?
Orası seni alakadar etmez kahveci. Soruma cevabın varsa ver, yoksa işine bak hadi.
Ee, o zaman şöyle söyleyeyim size. Cevap mevap yok. Tamam mı? Geldiniz buraya oturdunuz. Çay içecekseniz için, içmeyecekseniz defolup gidin. Ayrıca size ne la? Ha? Biri zenginleşmiş, zenginleşmemiş. Siz hayırdır ya?
Hop lan hop. Geri bas.
Ya sen geri bas lan.
Sen kime posta koyduğunun farkında mısın lan fukara sümüğü? Gösterelim mi sana kim olduğunu?
Gel göster. Gel gel, gel göster.
Bana bak. Geri bas lan.
Ya tamam tamam lan.
La bırak, bırak.
Bana bak, kimsiniz nesiniz bilmiyoruz ama sizi pek sevmedik buralarda, haberiniz olsun. Hadi la uzay, hadi.
Çok meraklısı değiliz sizin köhne kahvenize. Dua edin işimiz var. Yoksa sizin için pek iyi olmazdı. Yürü la tetik.
Ee, çok kötü olurdu. Vallahi mahvolurduk ya. Allah Allah.
Tamam oğlum tamam. Ya Rıfat gözünü seveyim sen ne yapıyorsun ya? Görmüyor musun adamların tiplerini? Niye belayla bela alıyorsun?
E ne öreyim Hamdi? Gelmiş kahvemde bağırıyor çağırıyor. İki tane defineciye pabuç mu bırakacağız?
Kardeşim nereden anladın adamların defineci olduğunu?
Sordukları sorudan abi. Ya büyük ihtimal bu yerler bir gömü buldular. Ondan sonra da onu kaybettiler. Burada yana yakıla arıyorlar işte.
Neyse ne yapacak bir şey yok. Gözümüzü dört açacağız, kasabaya sahip çıkacağız kardeş, tamam mı?
Tabii ki.
Hadi bakalım. Tamam hadi.
Güzel kızım. Sen babayı özledin mi? Bakayım sana bir ya. Ha? Ben senin yüzünü çok özledim. Muah, güzel kokunu çok özledim. Kurban olayım ben sana ya. Kurban olsunlar sana ya. Ha, özledin mi sen de babayı? Ha?
Diyemiyor ama o da seni özledi. Biliyorum çünkü ben de seni çok özledim.
Ay, öyle mi aslan oğlum benim? Ben de seni çok özledim. Hem bak Ali biliyor musun? Hiç gözüm arkada değildi ha. Dedim çünkü evimizin kızlarını Ali korur dedim. Benim oğlum aslan oğlum korur dedim. Tam fedai dedim.
Öyle babası öyle. Evinin tam erkeği oldu Ali.
Bak bak. Bak abim burada. Bak abim burada.
Baba senin için bir hediye hazırladım. Getireyim mi?
Oğlum ne hediyesi oğlum?
Söylemem, sürpriz.
Nasıl söyle? Tamam hadi meraklandırma getir hadi. Bak bak abi gidiyor. Abi nereye gidiyor? Ne güzel kızım. Ah.
Al bakalım hayatım, afiyet olsun.
Al, al. Tamam bir tane. Al bakalım.